Mavişe peluş bir oyuncak seçiyoruz bugün. Anneciğim, bu yani rengini çok beğenmedim Maviş'cim. Sen ne diyorsun? Sen annenin ağzına bakmaktan. <laughs> Maviş bu çok tatlı ve pembişe benziyor. Bence 3 diyelim buna anneciğim. Ne diyorsun? Öpüyor beni ya. Bu kız oyuncağı ama pembe olduğu için, senin en yakın arkadaşın da pembiş olduğu için 5 diyelim bence. Bu da pembiş olduğu için buna da 6 diyelim Maviş. Ayıcık da çok severiz biz oğlumla. 4 diyelim bence, değil mi anneciğim? Yok ya, domuz pek sevmiyorum. Burnu çok büyük yapmışlar. Sence Maviş hiç bakmıyorsun. Ay çok tatlı bu. Penguen 1 mi desek? 1 diyelim. Mavişgillerden. Ayıcık da çok severiz oğluşum. 2. Ama anneciğim ben seçiyorum sana oyuncak. Hiç sen seçmiyorsun. Nasıl oldu bu iş? Avokado kuşlara çok zararlı. 10 deseydik buna keşke.